İnsanlık tarihi, gizem ve keşiflerle dolu bir serüveni içinde barındırır. Yüzyıllar boyunca insanlar evrimleşmiş, medeniyetler kurmuş ve dünya üzerindeki pek çok sırrı çözmüştür. Ancak insanlık hakkında pek çok bilinmeyen gerçek de mevcuttur. Bunlardan ilki insan vücuduyla ilgilidir. Bir yetişkinin vücudu yaklaşık olarak 100 trilyon hücreden oluşur ve bu hücrelerin çoğu her gün yenilenir. Ayrıca insan beyni, bilim dünyasının hala tam olarak anlamadığı karmaşık bir organdır. Beynimizdeki nöronlar arasındaki bağlantılar ve işleyiş büyük ölçüde gizemini korumaktadır. İnsanlık tarihindeki bir diğer bilinmeyen gerçek, antik uygarlıkların sahip olduğu ileri düzeydeki bilgi ve teknolojidir. Örneğin Mısır piramitleri o dönemdeki teknolojiyle nasıl bu kadar mükemmel bir şekilde inşa edilmiş olduğu hala bir muamma olarak kalmaktadır. Benzer şekilde Maya uygarlığının astronomik bilgisi ve öngörüleri. Bir diğer ilginç gerçek de dilin evrimidir. Dil, insanların iletişim kurmasının temel aracıdır, ancak dilin nasıl ortaya çıktığı ve evrildiği konusunda tam bir anlayışa sahip değiliz. İlk insanların nasıl konuşmaya başladığı ve dilin karmaşık yapısının nasıl geliştiği hala bir bilinmezdir. Son olarak insanların duyguları ve bilinçleri üzerine olan gizem de sürmektedir. Bilim dünyası, duyguların ve bilincin nasıl oluştuğunu tam olarak açıklayamamaktadır. İnsanların neden aşık oldukları, korktukları veya düşündükleri konusunda tam bir anlayışa ulaşmak henüz mümkün olmamıştır. Bu bilinmeyen gerçekler, insanlığın hala keşfetme ve anlama yolunda olduğunu göstermektedir. Bilim ve teknoloji ilerledikçe bu gizemlerin çözülmesi ve insanlık hakkındaki bilinmezliklerin aydınlatılması muhtemelen devam edecektir. İnsanlığın mistik güçleri genellikle kişisel inançlar, efsaneler ve mitolojilerle ilişkilidir. Bu kavramlar, bilimsel açıklamaların ötesinde metafizik veya spiritüel boyutlara atfedilen yetenekleri ifade eder. İşte bazı örnekler.
Telepati ve empati. Telepati, düşüncelerin doğrudan iletimi, empati ise başkalarının duygularını anlama yeteneği olarak kabul edilir. Ancak bilimsel olarak doğrulanmış bir temeli bulunmamaktadır. Astral seyahat. Bazı mistik inançlara göre insan ruhu bedeninden ayrılabilir ve başka boyutlarda dolaşabilir. Ancak bu konsept bilimsel yöntemlerle doğrulanmamıştır. Aura ve enerji. Aura, bir kişinin etrafındaki enerji alanını ifade eder. Bazıları bu enerjinin ruhsal veya duygusal durumu yansıttığına inanır, ancak bu konsept bilim tarafından desteklenmez. Rüya analizi. Rüyalar birçok kültürde spiritüel veya kehanet anlamları taşır. Ancak rüyaların bilinçaltındaki süreçlerin bir yansıması olduğu bilimsel bir bakış açısı da mevcuttur. Astral seyahat. Bazı mistik inançlara göre insan ruhu bedeninden ayrılabilir ve başka boyutlarda dolaşabilir. Ancak bu konsept bilimsel yöntemlerle doğrulanmamıştır. Aura ve enerji. Aura, bir kişinin etrafındaki enerji alanını ifade eder. Bazıları bu enerjinin ruhsal veya duygusal durumu yansıttığına inanır, ancak bu konsept bilim tarafından desteklenmez.